Tahsilatçı kızlara iyi ki iki tane laf söyledik arkadaş ya. Tamam kabul, tahsilatçı erkekler de var. Hatta onlar erkek değil, sırtlan. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar böyle yurt dışından bayanları buluyorlar. Onlardan para kopartıyorlar. Yaşça kendilerinden büyük bayanları mekanlarda tavlıyorlar. Onlarla aynı işi yapıyorlar. Kulüplerde, barda yapıyorlar. Dikkat edin arkadaş, dikkat edin. Yani kadını da var, erkeği de var. Hani bu işler cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesi. Allah iyilerle karşılaştırsın. Yoksa işimiz zor yani. Kendi aramızda bir bölünmeye gerek yok. İşte en çok hanımlar mı yapıyor, beyler mi yapıyor? Her cinsiyette var. İnsanoğlu çiğ süt emmiş. Bana denk gelme.